Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Murat, yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün gizli geçitlere gireceğiz.
Ben hazırladım arkadaşlar. Evet, ben hazırladım.
Senin hatırladığın için.
Ya ne vuruyorsun lan bana? Bak tamam abi tamam. Adamın silahı var sonuçta.
Şunu sen görüyor musun?
Hayır abi, onun üzerinden uzak tut bak.
<laughs> Evet.
İçinden geçmiş olabilir.
Hemen gidiyoruz. Evet.
İlk kendi yaptığı şeyden ama soruları yine ben yaptım.
Sen gelme.
Ben gelirim, bir şey yok bende.
Gelme.
Hadi git sen.
Bu ne?
Kötü bir şey mi? <laughs> Lan ne vuruyorsun bana? Kötü adam. Tamam. Hayır bak canım ikiye düştü.
<laughs> Adam ol. Biz sana... Bu ne şimdi? Ok yüksek, çok <laughs> yüksek bir yerden küçük bir havuza atla, hayatta kalmaz.
Çok lan o. Hadi hadi yap, hadi hadi yapsana. Tamam bak yine.
Sütü aldın mı? Tamamdır. <laughs> Evet arkadaş.
Seni yapacağım.
Ben Poyraz'ı alıyorum. <laughs> Neredesin?
Bakma ilk yaratıcı yani normal moda al, tamam mı? Sonra
Tamam, biz hazırlayıp geliyoruz. Dur, yanlış yaptım. Dur. Evet arkadaşlar, hazırladık. Game moddayız, unuttuk.
tamam bir daha yap.
Hadi hadi.
Game moddasın evet.
Ev. Ev.
İnşallah şeye düşmesin Allah'ım.
Ya. Ettiğin bir dua da güzel bir dua olsa.
Murat bir gitsene, ben bir şey daha yazacaktım unuttum. Buradan bir git lan.
Neden?
Ya bir git ya.
Tamam dur bir atlayayım.
Geri zekalı.
<laughs> Ya. <laughs> Arkadaşlar. Hoş, hoş. Bunu da biz yaptık. Bunu like için yapmadık. Bunu emek için yaptık. Kılıcım. Seni almaya geliyorum. Koş kılıcıma. Koş kılıcıma.
Benim de hiçbir şey yok vallahi bilirsin.
Burada tabela var. Işık da var.
Oraya gittim, görev koydum bu arada arkadaşlar. O turuncu yere var ya.
Ya ne geliyorsun önüme?
Sen bana vurmuştun.
Öldüreyim mi seni? Kılıç bende.
Hayır ya kılıç yapma bak.
Bu tabelaları bitireceğim.
Zekalı.
<laughs> Ya ne vuruyorsun?
Sus lan.
<laughs> Ya ne?
<laughs> Seninle mi uğraşacağım?
<laughs> Bak bir tabelada bir yazı yazıyor, onu bul.
Seni böyle vura vura öldüreceğim. Like yazıyor, like.
<laughs> Evet aferin. <laughs> Ya bir git lan önümden. <laughs>
<laughs>
Hayırdır hayırdır. Evet
Hayırdır sen hayırdır.
bir baksana sen. Sen bir buraya bak sen.
Onu benden uzak tutar mısın?
<laughs> Yo. Hadi arkadaşlar gidiyoruz. Eğlenmek yeter. Gel hadi. Arkadaşlar evet. Okuyoruz. Bu benim okumam. Gelsene.
Geleyim ben.
Gel. Gel oğlum. Bir şey yok ki. Gel okuyacağım, sen de gel. Ya kırma oraları. Ben oralara para verdim.
Neresine para verdin?
Niye kırıyorsun?
Ya ne yapayım, gelemiyorum. Totem sığmıyor buraya.
<laughs> Ya sığacak o totem. Gel. Evet arkadaşlar diyor ki.
Ceza istediğim ya oldu.
<laughs>
Lan benim istediğim şey. Senin değil.
Ne?
Benim istediğim şey senin istediğin şey değil. Lan. Sen şimdi kafanı diyaracağım. Kim yaptı lan?
Ben ne bileyim. Gelsene, bir saate geliyorsun. Hatta gelmiyorsun. On kara.
Geldim.
Heh.
Bak kapının önündeyim.
Ya bir çık.
Hadi bak, istediğin şeyi yapacaksın.
Senin.
Evet.
Ne de?
Yanlış yazdım. Neden?
Sen yazmışsın.
Ben öyle bir şey yazmadım.
<laughs> Sen yazmışsın. Tamam.
Ya neden yalan söylüyorsun?
Tamam yapacağım.
Murat yaz.
Tamam söyle.
Şimdi kamerayı açıyorsun. Dediğim şeyi yapıyorsun.
Hayır.
Bana ne?
Tamam gel.
Bana ne?
Gel. Bir gider misin bu arada? Arkadaşlara özel bir şey söyleyeceğim. Git bir.
Ya hayır, öyle bir şey yok ya.
Yok ya.
O zaman bana ne?
Poyraz gelsene be.
Ama o kılıcı bırak.
Neredesin?
O kılıcı.
O zaman istediğimi yap. Sen de benim istediğimi yap.
Ya bana ne?
Ödeşek.
Kafanı gözünü yarım erkek bu kadar mı?
<laughs> Hayır. Yok bak gel dur. Öldü ya. Öldü ya. <laughs> Vallahi arkadaşlar. Arkadaşlar nerede bu? Hadi gel.
Ya bu videoda 4 kere ölebilir miyim lütfen?
<laughs> Evet arkadaşlar, like atıp <laughs>
Ama bana ne, onu yap ya.
abone olmayı tamam. Tamam. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada video daha bitmedi. Şu çukurları kim yaptı onu bilmiyorum. Gidelim. Dur dur. Katman kayası. Dur bir çık.
Hadi bak beni bekle.
Neden beklemesin?
Hadi ne olur abi.
Dur bir vs atalım. Kılıcı kullanmayacağım.
Versene. <laughs> Hadi atalım versene.
VS.
Lan ne kadar kötü bir arkadaş.
Dur biraz uzaklaş dedim hadi. <laughs> Şaka. Bu uzaklaşmak aynı.
Abi bırak tamam ya hadi.
Tamam bunu yapalım yoksa yapmam ha.
Ne?
Dövüş vs.
Nasıl uzaklaştın benden? Ya benim bak ekranım yukarı kayıyor. Bak yine kaydı.
Adam ol. Adam ol.
Hadi gel.
Neredesin?
Buradayım arkanda.
Adam ol lan.
Hayır hayır hayır. Ya ne kadar kötüsün ya.
<laughs> Yok kullanmayacağım demedim ki, kullanacağım.
Hani kullanmayacaktın yalan. Ana telefon kapandı.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsiniz.
Ya gelmedik daha ya.
<laughs> Umarım videoyu beğenmişsiniz.
Ya gelmedik.
Beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı.
Yapacak mısın yapmayacak.
<laughs> Niye?
Hadi bak istediğimi yap.
Arkadaşlar bu arada bunu yapın ve buradan buraya elmas gibi şeyleri koyup böyle maden özelliği alabiliyorsunuz.
Bak eğer.
Güzel bir şey. Ona göre. Evet arkadaşlar.
Hadi Murat.
Videonun sonuna geldik.
Hadi ne olur ne olur.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Bye.
Ya kapatmasana.
Neden?